Hanımlar, çok sevdiğiniz merserize hırkalarımız tükenmişti. Yoğun istek üzerine yeni renkleriyle tekrar güncelledik. Renk seçeneklerimiz ekru, siyah ve üzerindeki harika bir gri rengi. Boy uzunluğumuz neydi Arifeciğim?
doksan santim.
doksan santim önden şu şekilde incili metal düğme detayları var. Kumaşım zaten şahane. Kesinlikle tiftiklenme, bozulma yapmayacak bir kumaş. Arkadan da modelimizi gösterelim. Salaş bir model. Standart beden otuz altı kırk sekiz bedene kadar rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Oldukça likralı, esnek bir ürün. Sipariş için WhatsApp veya D M'den bekliyorum sizleri.